Sana bir sürprizim var, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım şimdi içeri gidelim. Gel.
Ve anne. Bak gördük annem.
Ne bu Asya?
Bak bu bebek. Bunu bak gördük.
Aa, bu neymiş ki? Aç bakalım içini. Ne varmış içinde? Şuradan aç aşkım, şuradan aç. Heh.
Buradan. Buradan içinden.
Aa,
İçinden çıktı anne.
bu ne biliyor musun anneciğim?
Bu ne biliyor?
Bu kızım oyuncak kutun, tamam mı? Bundan sonra oyuncaklarınla oynadıktan sonra bütün oyuncaklarını bunun içine koyacaksın Asya.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam koydum anne, tamam.
Sevdin mi oyuncak kutunu?
Evet sevdim, evet.
Beğendin mi anneciğim?
Evet ben de anne.
Bundan sonra ne yapacağız aşkım? Oyuncaklarla oynadıktan sonra oyuncaklarını bu kutunun içine koyacaksın, tamam mı?
Kapatacağım şimdi.
Öyle sağa sola atmak yok, tamam mı aşkım oyuncaklarını?
Tamam.
Hani bakalım bir yaşasın.
Yaşasın anne.
<laughs> Beğendin mi?
Evet. İçinde kutunun içinde var.
Ne kaldı içinde bakayım?
İçinde kalmadı.
Tamam, şimdi oyuncaklarını oynadıktan sonra oyuncaklarını içine koyacaksın, tamam mı Asya?
Tamam. Bak bebek.
Bebek mi var üstünde?
Evet.
Bakayım. Evet, kızıma ben sürpriz yaptım.
Anne.
İçine artık oyuncaklarını bunun içine koyacaksın anneciğim. Sağa sola atmak yok.
Anne bu ne? Bu ne? Bu parçalar.
Orada da mı bebek varmış?
Evet.
Evet, burada da 3 tane bebek varmış.
İçinde bebek.
Bu bebeklerin oyuncak kutusu aşkım. Oyuncaklarını artık buna koyacaksın, tamam mı? Tamam mı annem?
Tamam.
<laughs> Mutlu oldun mu?
Evet. Anne bunun içine.
Evet, içine koyacaksın artık.
Bunun içine koltuk. Koltuk. Bunun içine koltuk.
İçine oyuncaklarını koyacaksın anneciğim.
İçine koltuk bak böyle.
Evet, bu böyle kapağı kapanıyor aşkım.
Bak böyle kapanır, bak böyle kapanır.
Evet.
Böyle kutunu açasın. Böyle kapatasının böyle.
Evet, açıyorsun, kapatıyorsun. İçine oyuncaklarını koyuyorsun oynadıktan sonra. Artık sağa sola atmıyorsun, tamam mı kızım?
Tamam.
Aferin benim anneme. Hani bir öpücük aşkım. <laughs>